Herkese merhaba. Ben Ercan Soydaş, Gümüşhaneliyim. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Halen Tüm Özel Halk Otobüsleri Birliği Başkanlığı'nı yapmaktayım. Tüm Özel Halk Otobüsleri Birliği, Türkiye genelinde 22.000 halk otobüsünün faaliyet gösterdiği alanda onların sorunlarını çözmek için mücadele eden bir birliğimizdir. 28.556 esnafımız vardır Türkiye genelinde. Ağırlıklı olarak vatandaşlarımıza şehirlerde, ilçelerde hizmet eden bir sektörüz.
Öğrenci. Tam aktarma.
Araçlarımızda Türkiye genelinde faaliyet gösteren 22.000 aracımızla yaklaşık her gün 8 milyon civarında insanımıza hizmet etmekteyiz. Yolcularımızın yaklaşık %22'lik kısmı da ücretsiz taşıdığımız yolculardır. Dolayısıyla sektörel anlamda özel sektör olduğumuz için ciddi sıkıntılar verse de kanunların emrettiği ölçüde yolcularımızı taşımaya gayret ediyoruz.
Otobüslerimizin tamamında çalışan personellerimiz, şoförlerimiz özellikle psikoteknik testlerden geçerek araçlarımızda çalışmaya başlıyorlar. Özellikle şoförlerimizin sabıka kaydına, diğer sıkıntılı, problemli durumlara, uyuşturucu kullanıp kullanmadığı belli testlerden sonra işe başlatıyoruz. Tamamen belediyelerin denetiminde olan araçlardır araçlarımız. Bizim de kendi bünyemizde, illerde, ilçelerdeki kooperatiflerimiz, odalarımız, derneklerimiz, şirketlerimiz bünyesinde her yıl düzenli personellerimize eğitimler verilmektedir. Nedir bu eğitimler? Halkla ilişkiler, öfke kontrolü, empati gibi çok önemli, halkla birebir çalışan bir sektör olduğumuz için vatandaşımızı daha kaliteli, daha memnun edici nasıl taşıyabiliriz? Onunla ilgili sürekli çalışmalar yapılıyor ve her yıl düzenli olarak eğitimler veriliyor. Araçlarımız her gün istisnasız temizliği yapılıyor. Ayrıca dönemsel olarak da hijyenik temizlikten geçiyor. Hijyenik temizlikleri bütün araçlarımızın yapılmakta. Vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla binebilirler. Özel sektör araçları olduğumuz için özellikle ücretsiz taşıma konusunda devlet desteği veya belediyelerin desteği konusunda eksiklikler var. Çünkü Türkiye'de hiçbir özel sektörde ücretsiz hizmet yaptırılmıyor. Ve yetkililerden şunu istedik, talep ettik her zaman. Normalde ücretsiz hizmetin bedelinin devlet tarafından karşılanması lazım. Sosyal devletin gereği tabii bu uygulamalar yapılabilir. Bunlara asla karşı değiliz ama normalde özel sektör olduğumuz için binişlerin karşılanması ve özellikle esnaflarımızın ve çalışan personellerimizin vatandaşlarımızla karşı karşıya bırakılmaması gerekmektedir. Sektör olarak normalde taşıdığımız yolcuya göre şikayet oranlarını kıyasladığınız zaman Ankara örneğini vermek gerekirse 100 binde 4 şikayet oranımız. Dolayısıyla genele baktığımız zaman toplumla iç içe kaynaşmayı becerebilen bir sektörüz. Dolayısıyla asıl üzücü olan tarafı ise en çok şikayet aldığımız konuların ücretsiz taşıdığımız yolculardan geliyor olması. Belediye otobüsleriyle aynı performansta değerlendirilmesi camiamızın bizleri üzmektedir. Çünkü takdir edersiniz ki belediye otobüslerinin bütün giderleri kamu bütçesinden karşılanmakta. Bizim esnaflarımızın bütün giderleri kendi kazançlarıyla, kendi gelirleriyle karşılanmakta. Dolayısıyla sübvanse edilmesi, desteklenmesi gereken bir sektör. Ayrıca topluma duyarlı bir sektörüz. Bütün Ülkede sıkıntı olduğu zamanlarda devletin açtığı bütün kampanyalara katılan bir sektörüz. Destek veren bir sektörüz. Bunun örneği de en son Elazığ ve Malatya depreminde yaşadık. İstanbul'daki arkadaşlarımız belli bir meblağ götürüp Elazığ valimize takdim ettiler. Biz de Malatya odalarımız aracılığıyla oraya konteyner desteğinde bulunduk. Daha önce Soma maden faciasından tutun da deprem bölgeleri, Bayırbucak Türkmenleri. Dolayısıyla yardıma muhtaç olan her çevreye, her kesime gücümüzün yettiği oranda destek olmaya çalışan bir camiayız. Belli illerimizde belli bir öğrenci sayısında burs veren bir sektörüz. İhtiyacı olan öğrencilerimize, şirketlerimiz, derneklerimiz, odalarımız, kooperatiflerimiz aracılığıyla burslar veriyoruz. Onun için sektör olarak özellikle esnaf camiası, halk otobüsü esnaf camiası olarak ülkesini, milletini seven, vatandaşa kaliteli hizmet etmeye çalışan bir sektörüz. İnşallah kaliteyi daha da arttıracağız. Bunun için de yetkililerden beklentilerimiz var. Kısa sürede hayata geçerse inanıyorum ki vatandaşlarımız daha kaliteli hizmet alacaklar. Teşekkür ediyorum.
Taleplerinizi tek tek not aldılar. Sizlerin bu sorununa yine sizlerle beraber bir çözüm geliştirdiler. Buna göre artık her ay yolculardan tahsil ettiğiniz KDV dahil hasılatınızın %1,5'unu KDV olarak maliyeye ödeyeceksiniz.
Anlaşıldı? Buna karşılık fatura konusundaki zorluklardan da kurtulacaksınız. Sağ olun. Sizinle maliye arasında artık daha basit, daha kolay, daha ödenebilir bir vergi ödeme sistemi kurmuş olacağız. Bu sisteme geçmek yine sizin isteğinize bağlı. İster bu sistemle vergi ödersiniz, isterse faturalarınıza göre çıkacak vergiyi ödersiniz.